Oraya git, buraya git. Tarlaya git, oraya. <laughs> Ya ne bileyim, nereye gittim ben de bilmiyorum ya.
Bitirdin bari işleri.
Evet. Biraz öyle şey hafiflediler yani ha.
Ama bayağı yaramışsa ha. Sen çalışmak da yarıyorsan kilo bile veriyorsun bana.
Ha, ben çalıştım mı kilo veririm ben. Ben çalışarak ona aday ermiştim ben.
Onu bir ben beceremiyorum işte ben.
Sen bir ara şey yaptıydın bak, diyet neydi lan o?
Diyetisyen.
Gideceğim dedin oralara buralara, ne oldu? Gittin mi?
Ya gittim de ondan sonra telefonla arıyorum onu. Telefonlarıma cevap vermiyor.
Niye?
Ya gittim o. Dedi bana ki beyefendi dedi nasıl besleniyorsunuz dedi. Güzel de bir kadın.
Niye diyorsun?
Dedim o ki yani nasıl besleniyorum dediğim gibi çalışıyorum. Akşam eve geliyorum.
Ha?
Çorba içiyorum, yemek yiyorum. Pilav, makarna ne bulursam onu yiyorum dedim. Dedi bana ki ekmek çok yer misin? Dedim ekmeğe hastayım. Yani pilavı bile dedim ekmekle yerim yani.
O derece yani.
He.
Ha?
Ya bizim oranın ekmeği de kardeşim yani kendi yemeği.
Ya evet, ben de yerim, çok severim.
Dedi bana ki size tek bir şey söyleyeceğim dedi beyefendi. Yani biraz da şey söylüyor yani. Dedim de önce dedi ekmeği keseceksin. Ondan sonra dedi beni arayacaksın.
Ha, dedi sen önce ekmeği keseceksin, ondan sonra beni arayacaksın.
Ondan sonra beni arayacaksın. İyi tamam. Çıktım oradan. Bizim fırından aldım bir tane Trabzon ekmeği. O iri ekmekler var ya.
Ne?
Güzelce kestim onu.
He?
Aradım diyetisyeni. Dedi buyurun Ahmet Bey dedi. Dedim doktor hanım ekmeği kestim içine ne koyayım?
Nasıl?